Bizim su projemiz bittiği zaman şu anda mevcut olan su şebekemiz yine devam edecek. Ama onu atıl vaziyette toprağın altına bırakmaktansa onu ücretsiz olarak, yani ücretsiz derken herhangi bir belediyeden maddi bir masraf yapmaksızın ben onu işlevsel hale getiriyorum. Şu anda benim 3 kaynaktan mevcut olan menba suları Üsküp'teki bütün vatandaşlarıma çok rahat yetiyor. Yetecek. Dolayısıyla şu anda ben suyun tonunu 99 kuruşa veriyorum. 90 kuruşa pardon, 90 kuruşa veriyoruz. Aynen fiyat devam edecek. Ancak benim vatandaşım yeni hattan menba suyundan suyunu içecek. Göletten arıtma vasıtasıyla alacağım suyu şu anda eski olan mevcut şu anda yeni şebeke diğer şebekeden vererek onu evlerinde hayvan sulama, bahçe sulama amaçlı kullandıracağım. Onun da tonunu 25 kuruşa vereceğim.